Altın fiyatlarında kısa sürede rekor bir artış gözleniyor. Bu artış hem vatandaşı hem de sarrafları etkiliyor. Şu anda Sivas'ta bulunan İrfanoğlu Kuyumculuk'tayız. Kuyumcular Derneği Başkanı Mustafa İrfanoğlu bizlere altındaki bu artışa dair süreci aktaracak. Aynı zamanda yatırımcılara bazı tavsiyelerde bulunacak.
Ben e, Mustafa İrfanoğlu, Sivas Kuyumcular Dernek Başkanı. bin dokuz yüz seksen dörtten itibaren bu işin içindeyim. E, sarraflık konusunda uzmanlığımız var yani, Allah'a hamdolsun.
Peki kısa sürede altın fiyatlarında çok artış gözlendi. Siz de bunun farkındasınızdır. Bu artışı neye bağlıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii e, ben biraz daha tarihi geri alacağım tabii ki e, sizin de müsaadeniz varsa. E, iki bin yirmi pandemiden bu tarafa konuşacağım. E, biliyorsunuz pandemi dünyayı etkiledi. E, pandemiden bu tarafa biliyorsunuz e, dünya devletleri ekonomik krizle boğuşuyor tabiri caizse. E, ülkemizde enflasyon yüksek. Amerika, İngiltere şu anda bankalarda iflas noktasında. İflas dedik. Yani bazı bankalarda açıkladı iflasını zaten. Yani şu anda ülkeler e, enflasyonla mücadele aşamasında faiz artırıyorlar devamlı şu anda Amerika olsun, İngiltere olsun. Yani onların durumları şeyi e, kötü ekonomik yönden. E, zaten biliyorsunuz ki ülkelerin durumu ekonomik yönden kötü olduğu zaman altının şu hassasiyeti vardır. Yıllardır bunu tecrübe edinmiştiriz. E, bu tür krizlerden altın nemalanır tabiri caizse, etkilenir.
Etkilenir.
E, altın onsu biraz düştü, dolar yükseldi. E, şu anda tekrar toparlama aşamasında. Yani günlük öyle bir oluyor, beş lira on lira düşüyor, yirmi lira tekrar toparlama yapıyor. Çok hareketli ve çok oynak bir fiyatımız var piyasamız. Yani tavsiye diyorsanız eğer e, insanlara, müşterilere tavsiyemiz, yani altın her zaman e, yıllardan beri güvenilir bir limandır. E, müşterilerimize tavsiyem altına devam etsinler almaya.
Peki şu anda altın almak için uygun bir zaman mı?
Şunu da söyleyeyim ben, tabii ki şu anda altının gramı bin dört yüz aşamasına geldi. Ama e, biz şu anda e, uzmanlarla da görüşüyoruz. Yıl sonunda bin altı yüz ile bin sekiz yüz arası altın gramının olacağını tahmin ediliyor.
Yani daha da yükselecek diyorsunuz.
Daha yükselecek. Yani bu enflasyon, bu ülkelerin krizi falan bu şekilde olduğu müddetçe altın durmaz. Altın önü açık. Bir de şuradan e, gireceğim konuya. Biliyorsunuz ki e, emlak e, fiyatları, e, araba fiyatları altına göre çok uçtu.
Genel anlamda bütün kalemlerde artış oldu. Bir tek altın değil ama altın da çok çok etkiledi bizleri.
Altın onlara nazaran, ben e, onların hesabını çıkartıyoruz biz. Emlak ve arabaya göre altın şu anda onların gerisinde kaldı.
Peki şu an bu yatırımcılara bir çağrı mı oluyor?
Kesinlikle yani emlak ve e, araba altın daha yüksek oldu. Altının bir özelliğini ben her zaman söylüyorum. Onlardan geri kalmaz, onlar sollayacaktır. Altının yıl sonu gram bin sekiz yüz ile iki bin arası olacağını tahmin ediyoruz. Yani ben buradan yatırımcılara çağrı yapıyorum. Yani parasını varsa fazla parası altına çevirsinler yani. Ha biz altın satacağımızdan dolayı değil. Ama altın her zaman güvenli limandır. Yani bugün işte Allah vermesin ülke arasında bir savaş çıksa altın dimdik ayakta kalır. Dolar, euro biter. Onu da söylüyorum ben buradan yani. Onlar...
Peki dolar, euro hakkında konuşacak olursak onlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dolar e, rutin bir yükselişte yani doları bizim e, ülkemiz bayağı baskılıyor. Yani Merkez Bankası olsun piyasaya dolar satıyor bayağı. Yani normalde onun da yıl sonunda yirmi dört bin olacağını söylüyorlar uzmanlar ama bakalım, ama doların yine istikbali parlak değil. Onların da Amerika'nın da şeyi iyi değil, ekonomisi iyi değil şu anda.
Yani şu anda hiçbir şeyde bir düşüş yaşanmayacak diyorsunuz.
Biraz e, biz, yani ülkemiz mücadele ediyor. E, Cumhurbaşkanımız çok e, dile getiriyor. Enflasyonla mücadele, faizle mücadele. İnşallah başarılı olur yani hükümetimiz.
Peki son olarak güncel fiyatlarınızı öğrenebilir miyiz? Altın, çeyrek altın, tam altın, gram.
Şu anda yirmi dört ayar gram altın bin dört yüz T L. yirmi iki ayar gram altın bin üç yüz yirmi T L. Bilezik de dahil buna zaten. on dört ayar altın gramı bin iki yüz elli T L. Küçük altınlar da iki bin üç yüz ile iki bin üç yüz elli T L. Onlar kat kat gidiyor zaten. Kademeli olarak gider zaten. Küçük altınla Gremsi'ye e, çarptığın zaman yani bir küçük altın on, e, on küçük altın bir tane Gremsi'ye tekabül ediyor. Kat kat gidiyor yani. iki bin üç yüz elli küçük altın yirmi üç bin beş yüz Grams oluyor yani. İnsanlar harıl harıl tabiri caizse Sivas tabiriyle altın alıyorlar. Çok
Yani ekonomi kötü diyorlar fakat altın almaya <laughs> devam mı ediyorlar?
ben e, buradan şunu söylüyorum. Ben kendi işimizden bakıyorum. Eğer ekonomi kötü, kötüyse bu altını nasıl alıyor bu insanlar bilmiyorum. Yani gerçekten devasa altın satılıyor. İnsanlar devamlı altın alıyor şu anda. Sivas'ta günlük seksen kilo altın satılıyor. Tabiri caizse onu söylüyorum ben yani. Tabii çok altın satılıyor.
Bu artışa rağmen.
Küçük altın eş diyoruz ya, yok satıyor şu anda. Piyasayı araştırın, seksen tane kuyumcum var benim. Kuyumcu var Sivas'ta. Küçük altın eş tarihi yoktur yani. Yok denecek kadar az. Darphane altın yetiştiremiyor.
O derece çok.
O derece çok satılıyor şeyi var, talep var altına şu anda.
Altın alamıyor ki, altının şeyle kuyumcuya varıyor, camdan bakıyor, havaslanıyor, geri çekiliyor. Vallahi. <laughs>
Ben altındaki yükselişin vatandaşın e, etkilediğini düşünmüyorum. Sürekli zaten sarrafların falan yanından geçiyorum. Herkes küpesini, kolyesini falan yani her şeyini alıyor.
E, altın fiyatları hakkında yani şu an pek bütçemiz yok, yani ekonomimiz zaten kötü. O yüzden pek e, yastık altı yapamayız diye düşünüyorum. <laughs> Şu an geçinmeye çalışıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. O yüzden yani birikim yapamayız bence.